A1 Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün Ferzan Bey ile birlikte hem piyasaları yorumlayacağız hem de birazcık fonlarımızı değerlendireceğiz. Ferzan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Duygu?
İyiyim, teşekkür ederim Ferzan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de gayet iyiyim. Sağ ol.
Şimdi isterseniz bugün biraz daha 2026 yılından bahsedelim. Çünkü 2025'in artık sonuna doğru gelmeye başladık. Olan belli zaten. Borsa İstanbul yatırımcısının yüzü gülmedi ama emtia yatırımcısı biraz daha 2025 yılını aslında güler yüze tamamladı diyelim. Ama 2026 yılında bizi neler bekliyor? Faiz cephesi neler olacak? Hala kıymetli madenler pozitif kalmaya devam edecek mi? İsterseniz şöyle genel anlamda 2026 yılında neler bekliyoruz? Onunla başlayalım.
Evet, söylediğin gibi artık yılbaşı tatili için özellikle yurt dışında piyasalar tatil havasına girmiş durumda. Şu son 10 günde. Perşembe, Cuma zaten hani birçok piyasada kapalı. Daha çok hani 2026 için ne düşünüyoruz, ne yapıyoruz? İnsanlar hani bunları biraz konuşuyor. Yani 2026 için yine hani şeyden başlarsak hani ana temalardan doların değer kaybının devam etmesi en büyük tema. Hani bu kaybın devam etmesinden bahsediliyor. Dolar endeksi işte Trump'ın göreve geldiğinden bu yana bayağı herhalde bir %20'ye %15'e yakın değer kaybetti. Şu anda 98 civarında bulunuyor. 2026 yılında bunun 90'lara hatta 90'ların da altına gelmesi birçok hani yatırım kuruluşu tarafından baz senaryo olarak göz önünde bulunduruluyor. Dolar değer kaybettiği için de yani değer kaybedeceği için de daha doğrusu dolar dışı varlıklara yönelim, hani biraz oralarda bir şey yapabilir miyiz tarzında araştırmalar, arayışlar var. İşte burada da en çok gelişmekte olan ülke piyasaları ön plana çıkıyor. Çin'in tekrar tüketim kaynaklı büyümeye geçeceği konusunda bazı görüşler var. Yani aslında ortada tabii çok büyük bir para var. Hani malum gelişmekte olan piyasaların büyüklükleri de hani bu paraları çok fazla rahat giriş çıkış yapılabilecek boyutlarda değil. Dolayısıyla biraz seçici olmak durumundalar. Faiz tarafında global faiz tarafına baktığımız zaman hani ülkelerin 2 yıla kadar olan tahvil faizlerinde düşüş ama 10 ve 30 yıl arası vadelerde de faizlerde yükseliş görüyoruz. Yani bu birçok ülkede böyle, işte Almanya'dan İngiltere'ye, Amerika'dan Japonya'ya hepsinde durum böyle.
Yani burada aslında işte 2025 yılında özellikle ülkeler daha kısa vadeli borçlanarak hani bu yükselişi bir nebze olsun durdurmak veya bu yükselişten bütçesel anlamda çok negatif etkilenmemeye çalıştılar. Ama hani 2026'da da böyle bu kadar sadece kısa vadeli borçlanmakla bu iş dönmez gibi gözüküyor. Yani uzun vadeli tahvillerde global yatırımcıların bir şekilde ikna olması lazım seviyelerin uygun olduğunu. Ancak hem enflasyonist korkular hem işte ülkelerin borçluluk oranları, bütçe açıkları, işte yapılması gereken harcamalar, yaşlanan dünya nüfusu, artan silahlanma ihtiyacı, bu gibi durumlar bütçede çok da yer olmadığını gösteriyor. Hatta tam tersi daha fazla vergi belki alınması gerekiyor. Malum bu konuda hiç siyasetçiler açısından popüler bir şey değil. Dolayısıyla yani oralarda bir adım atılamıyor. Dolayısıyla uzun vadeli tahvil faizleri yüksek seyretmeye devam ediyor. Bu bir şey. Hisse senetleri tarafına geçersek işte bu yapay zeka ve teknoloji tarafında 2025 güzel bir yıl geçirdi. Aslında endekslerin hani getirilerinin büyük bir kısmı bu temalardan geldi. Diğer hani bu temaları ayırıp diğer sektörlere baktığımız zaman çok da bir hareket olmadığını görüyoruz aslında. Dolayısıyla 2026 yılı için hani diğer sektörlerde belki biraz toparlanma olabilir. Yine yapay zeka ve teknoloji bazlı şirketler ve hisse senetlerinde işte bir kısım yatırımcı artık burada doygunluk seviyesine ulaştık derken bir kısımda hala yukarıda yer olduğunu, aslında bu şirketlerin gelecekte kazanacakları paraların ya da kazanma potansiyellerinin hala tam olarak değerlendirilmediğini, fiyatlara yansımadığını düşünüyor. Aslında bu iki kuvvetin daha çok çekişmesi olarak görüyoruz endeksleri. Yine hani temalardan işte savunma hisseleri, savunma sanayileri, onlara destek sağlayan şirketlerin ön plana çıktığını görüyoruz. Hani 2026'da da bunun devam edeceğini düşünüyorum ben. Her ne kadar böyle işte Ukrayna ile Rusya barışsa bile işte devamlı yeni bir şey açılıyor. Aslında hani topyekün tek bir savaştan ziyade böyle çeşitli ülkeler üstünde proxy war deniyor buna. İşte ülkeler birbiriyle şey yapıyor. İşte Ukrayna'yı feda edip Rusya'yla, işte Ukrayna'yı Avrupa ve Amerika destekliyor. İşte Rusya'yı Çin destekliyor. Böyle bir senaryo var. İşte aynısı Venezuela'da yaşanıyor. İşte Amerika Venezuela'yı işte petrol şeylerine, yasaklarına uymadığı, özellikle Venezuela bandrollü gemileri sıkıştırıyor. Hatta bazılarına ateş açtı. Bunlar devam ediyor. İşte orada da Venezuela konusunda da Çin ve Rusya, Venezuela bizim bir partnerimizdir, ortağımızdır diyor. Onlar da işte bir şekilde o Venezuela'yı destekliyor. Böyle hani çok boyutlu satranç gibi bu işler devam ediyor. Ama hani nette şunu biliyoruz ki bu savunma ihtiyaçları, hani bir bölgede barış da olsa her ülkenin kendi savunmasını oluşturması açısından hala harcanacak çok para var ve bu hani işte yeni buluşlar yapan şirketler ön plana çıkmaya devam edecek 2026 ve sonrasında da buralar önemli. Gelişmekte olan piyasalara dönersek, pardon, gelişmekte olanlardan önce şeye geçelim, kıymetli madenlere. Kıymetli madenler tarafında açıkçası 2025 yılı daha çok hani gümüşün liderliği yaptığı, altını da yanında sürüklediği, yukarı çektiği bir yıl gibi oluyor. Hani getiriler olarak bakarsak. Gümüşün yükselmesindeki hani en büyük neden olarak hani işte bu parasal işte hem enflasyon korkusu hem bütçe korkusunun yanı sıra gümüş stoklarının yani ölçülebildiği şekilde, tabii bunları çok ölçümleyebilmek de çok kolay değil aslında. Onu da hemen altını çizmek lazım. Mevcut fiziki gümüş stoklarının bayağı aşağı seviyelerde olduğu yazılıp çiziliyor. İşte gümüş hep bahsediyoruz. Bu güneş panelleri, elektrikli araçlar ve bilumum teknolojik çip üretiminde kullanılan önemli bir ham madde. Açıkçası biraz burada hani komplo tarafına da girersek biraz Çin'in maliyetlerini yükseltmek için bu gümüş fiyatlarının böyle yukarı doğru götürüldüğü ve daha da yukarı götürüleceği şeklinde de bazı yorumlar var. Mesela 2026 için orada da tahminlere bakarsak hani 100 dolar yazıp çizenler var. İşte şu an aşağı yukarı 70 desek yani dolar bazında neredeyse %45 bir getiri. Bu tabii en iyi senaryo ama farklı olabilir açıkçası. Çünkü hani dünyada gitgide bu metallerin üretimde de endüstride de kullanıldığı, artarak kullanıldığı bir dünyaya doğru devam ediyoruz. Dolayısıyla burada hani altında ve gümüşte aslında her geri çekiliş bir alım fırsatı gibi gözüküyor. Altın gümüşte bitmiyor bu sadece. İşte bakır, paladyum, platinyum hepsinde peyderpey yeni rekorlar görüyoruz. Hani bunlar 2026'da da devam edecek gibi gözüküyor. Özellikle fiziksel şeylerde depolamalarda ciddi sorunlar gözüküyor. Bunları yatırımcılar kullanabilir diye düşünüyorum. Gelişmekte olan ülkelere dönersek, gelişmekte olan ülkelerde de işte dediğim gibi hani yapay zeka bazlı hisse senedi artışlarından artık rahatsız olan, burada hani biraz karımızı cebimize koyalım, biraz başka yerlere yönelelim şeklindeki yatırımcılar doların da değer kaybedeceği beklentisiyle gelişmekte olan ülkelere daha çok şey yapıyorlar, yöneliyorlar. Burada da tabii en önemli faktör işte cari açık sorunu olmaması bu ülkede, bütçelerinin mümkünse dengede olması ve özellikle de hani böyle ham madde ihracatçısı ülke ise bunlar, işte Brezilya, Güney Afrika gibi veya Kolombiya gibi bunlar hani ön plana çıkıyor. Yani Türkiye 2025'te yani çok da iyi bir sene geçirmedi aslında. Bunu hep ekranlarda altını çizdik. Hani 2026 için baktığımızda şeyle biraz daha barışmış. Hani Amerika ile veya Batı'yla işlerini en azından vitrinde okey gibi gözüken bir Türkiye var. İşte çeşitli seferler haberleri çıkıyor. İşte S-400'lerden bir şekilde kurtulacağız. Belki tarafsız bir ülkeye bunu konumlandırıp tekrardan bir F-35 alımı veya işte Amerika'nın uyguladığı CAATSA yaptırımları bu savunma sanayinde bunların kaldırılmasına yönelik hamleler veya işte Avrupa'nın silahlanma ihtiyacı, hani buna karşılık Türkiye'deki üretimlerden de bir kısım faydalanılması gibi temalar var aslında. Hani bunlar pozitif destekleyebilir. Enflasyon konusunda da yani şimdi hani sene başında ya da 2025 sonu 2026 başı gibi biraz tahminde bulunmak zor ama hani en azından ilk başta gelen şeyler tarım tarafında çok büyük bir gol yemezsek kuraklık vesaire gibi sebeplerden dolayı böyle seneyi %20 ile yani 2026 sonu %20-25 aralığında bir enflasyonla kapatmış olacağız. Yani bu tabii çok tartışılan bir konu, işte hissedilen, hissedilmeyen, oraya geldik gelmedik ama sonuçta baktığımızda bir işte 2-2,5 senelik bir ekonomik programda hani enflasyonun alındığı yerden ulaşacağı yer açısından bayağı bir yol kat edilmiş durumda. Tabii ki daha yapılması gereken var. İşte bütçe açıklarının çok ciddi anlamda kısılması çok önemli. Vergi tahsilatı fena değil. O konuda iyi hükümet. Özellikle belki 2026 yılında bu deprem harcamalarının bayağı azalacağından bahsediliyor. Bu hani şimdi bütçeyle ilgili bir negatif yorum yaptığınızda hani hükümet tarafından hep ya biz aslında bir şeye para harcamıyoruz, tamamen bunlar deprem kaynaklı harcamalar deniyordu. Yani bu harcamalar da 2026 yılında azalırsa işte bizim hani o çok beklediğimiz mali disiplin konusu destek olabilir.
Japonya önemli bir vaka. İşte dediğim gibi hani 10 ve 30 yıllık faizleri çok ciddi yükseliyor. 10 yıllık faizleri artık kaç zaman sonra %2'nin üstüne geldi. Şu an itibariyle %2.10'da. Yani bu aslında ne anlama geliyor? Eskiden Japon yatırımcılar tasarruflarıyla, ki bu ülkelerde çok ciddi tasarruf var, yurt dışına yatırım yapıyorlardı. Türkiye'de bir kısım işte Japon ev hanımları diye eski yatırımlar yönleniyordu.
Evet. <laughs>
Şimdi bunlar artık biraz daha kendi ülkelerinde, kendi varlık sınıflarında biraz daha getiriler elde eder hale gelecekler. Bu paraların bir kısmı geri dönebilir. Bir de tabii ki yen, yani Japon para biriminin değer kaybetmesi hususu var. Bu son Merkez Bankası toplantısında biraz daha şahin bir duruş bekleniyordu. Faiz arttırımı gelse bile, gelmiş olmasına rağmen bir sonraki faiz arttırımının belki de işte 6 ay sonra falan olacağı ya da hani çok da beklendiği kadar sıkı duruş göstermeyeceği şeklinde yorumlar var Japon Merkez Bankası'nın. Bu da yenin değer kaybetmesine neden oluyor. Bu da işte bir 161 diye bir kritik seviye var, 160'lar. Oraları bayağı sıkıştırıyor. Yani oralardan tekrardan müdahaleler gibi bir durum var. Yani 2026 yılında aslında Japonya bayağı hareketli olacak. Oraya bakmak lazım. Evet, kısaca beklentiler bu yönde. İstersen şeye doğru mu geçelim?
Fonlara geçelim bir de, yani 2026 yılında bu anlattıklarımızın eşiğinde hangi fonlar öne çıkabilir Ferzan Bey?
Onlar. Evet.
Özellikle A1 Capital portföyün fonlarına baktığımızda TEFAS sıralamalarında da oldukça yukarıda gözüküyorlar. Hangileri daha güzel ayrışabilir, hangileri üst sıralarda olabilir dilerseniz o fonlarda bir değinelim.
Evet. Ya aslında ben burada hani yatırımcıları aktif ve pasif yatırımcı olarak ikiye bölmek istiyorum. Yani pasif yatırımcı demek istediğim işte çok da piyasaları takip etmeyen, böyle bir şey için vakti olmayan yatırımcılar. İşte bunlar için aslında biz DNF kodlu fon sepeti fonunu oluşturduk. Bu fon sepeti fonu %75 TL cinsi yatırımlarda, %25 dolar cinsi yatırımlarda. Bunun içinde işte kıymetli madenler var, Türkiye'nin Eurobondları var, Türkiye'nin tahvilleri var, Türkiye'nin hisse senetleri var yüksek oranda bunlar hep. Bir miktar para piyasası fonları var. Getirileri burada mevduatın ciddi üstünde getirme hedefli. Yani bir sürü de içinde varlık sınıfı olduğu için risk tolerans ve risk algısı da daha aşağıda olan bir fon yapısı. Yani ben pasif şeyler için, yatırımcılar için bu DNF fon sepetimizi çok öneriyorum. Burada hani zamanlama şeyini ne denir? Zamanlama sorununu aslında ortadan kaldırıyoruz. Daha böyle orta uzun vadeli yatırım yapıyoruz ve hani bir şekilde de bu yatırım kararlarını buradaki profesyonellere bırakmış oluyoruz.
Pasif yatırımcılar için böyle diyelim. Aktif yatırımcılar için ise şimdi 2024 ve 2025 yıllarında TL cinsi faiz enstrümanları popülerdi, ön plana çıktı. İşte neydi? Borçlanma araçları geri planda kaldı. Daha fazla para piyasası fonları, zaman zaman mevduat yatırımcıların tercihi oldu. Ancak 2026 yılında işte bu bahsettiğim enflasyonun biraz daha düşüş trendine girecek olması ve faizlerin bulunduğu seviye itibariyle Merkez Bankası'nın faiz indirimleri de destekli olarak gelerek biraz daha sermaye kazancı fırsatı sunacak. Dolayısıyla burada borçlanma araçları, fonları, işte bon olur bu. Faiz tarafında para piyasası fonlarından hani bon fonuna geçilmesini ben uygun görüyorum açıkçası. Ağırlık arttırılmasını. Hisse senedi tarafında da işte hem serbest hem hisse senedi yoğun fonlarımız var. HFR ve CAH olarak. Hisse senedi ağırlığının da 2026'da arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Yani sonuçta bu makroekonomik resmin düzelmesi, işte global sistemle biraz daha kol kola giden bir Türkiye ve işte tekrar gelişmekte olan ülke piyasalarına öyle veya böyle bir arzunun artması, bunlar hep Türkiye'ye pozitif yansıyacak gelişmeler. Hani bulunduğumuz seviye itibariyle de hisse senetlerinde de hani 2025 yılında bütün ülke hisse senetleri dolar bazında çok ciddi getiriler elde ederken Türkiye yerinde saydı, hatta eksi kapatacak gibi gözüküyor. Son 10 günde acayip bir hareket olmazsa. Dolayısıyla hisse senedi tarafında da çok ciddi fırsat var. Yani burada işte bizim HFR ve CAH fonları, burada işte araştırma grubuyla beraber oluşturulan model portföy, işte çok ciddi burada şirket ziyaretleri yapılıp hani göz ardı edilmiş, geride kalmış, ilerisi için potansiyel gösterebilecek şirketler taranıp aranıp bunlara yatırım yapılıyor. Hani getiriler de başta da söylediğim gibi gayet iyi gözüküyor. Dolayısıyla yatırımcıları ben buralara yönlendirmeye, yani biraz para piyasası fonlarındaki ağırlıklarını artık azaltıp bon, CAH ve HFR fonlarına yatırım yapmalarını tavsiye ediyorum.
Teşekkürler Ferzan Bey. Tam da bununla alakalı bir soru gelmişti. Onu da cevaplamış oldunuz. Ağırlıklı para piyasası fonlarını öneriyor musunuz diye cevaplamış olduk. Şimdi bir soru daha var, onu da yönelteyim size.
Tabii ki.
Nihat Bey sormuş, demiş ki para piyasası fonlarında banka mevduat hesabı gibi devlet garantisi var mıdır diye sormuş.
Yok yani fonlarda tabii ki hiçbir fonda şey gibi TMSF'nin garantisi gibi bir garanti yok. Yani siz sadece fonun tüzel kişiliğinin ait olduğu kurumla karşı karşıyasınız.
Tamamdır. Bakalım başka sorumuza gelmemiş Ferzan Bey. Dilerseniz yavaştan yayınımızı bitirelim. Zaten biz ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bu yayını izleyenler 2026'da çok daha rahat bir nefes alabilirler diye düşünüyorum. Yayınımızı tekrar dinlemek isterseniz YouTube üzerinden tekrarını dinleyebilirsiniz diyorum.
İnşallah.
Herkese teşekkür ederim. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle.